Merhaba öğrenciler. Online eğitim videolarımıza elektrik devre analizi dersiyle devam ediyoruz. Dersimizde ilk olarak size plançete üzerinde priz tesisatı nasıl yapılır onu göstereceğim. Ve tesisatı yapmaya başlamadan önce sigortanın kapalı olduğundan emin olmalıyız. Kesinlikle sigorta açıkken işlem yapmıyoruz, uygulama yapmıyoruz ve hatta ben sizden derslerde fişleri bile çıkartmanızı istiyorum. Her türlü önlemi almak zorundayız çünkü istenmeyen durumlarla karşılaşabiliriz. Sigorta kapalı olduğunu emin olduktan sonra plançete üzerinde gerekli yerlerimi belirledikten sonra işlem yapmaya başlayacağım. Ben sizin için buraya işte bizim enerjimizin geldiği kısım, enerji klemensimizin geldiği kısım olarak bunu ayırdım. Alt kısma yazdım. Bu alta giden enerji klemenslerim. Burada 2-2 ayrılan benim buradaki lamba anahtarlarım için gerekli klemensler. Bunlarla şimdilik bir işimiz yok. Biz buradaki klemenslerden enerji hattımızı çekeceğiz ve buradaki yuvaları kullanarak ben priz tesisatı oluşturacağım. Priz tesisatı oluşturmak için de buradaki boğatı priz boğatı olarak seçtim. Anahtar boğatı olarak da yukarıdaki boğatı kullanacağım. Ve geçelim kablolarımıza. Şimdi bizim her zaman 3 adet kablo ihtiyacımız var ve bu kablo renkleri standart. Sarı yeşil kablomuz her zaman bizim toprak hattımızdır. Sarı yeşil rengi gördüğünüzde direkt toprak hattı aklınıza gelecek. Kahverengi kablomuz bizim faz hattımızdır ve bu kahverengi bazen siyah da olabilir, kırmızı da olabilir ama biz genellikle derslerimizde de kahverengi kabloyu kullanıyoruz. Mavi kablomuz her zaman nötr hattımızdır bizim. Tekrar ediyorum, sarı yeşil kablomuz toprak, kahverengi kablomuz faz hattımız, mavi kablomuz bizim nötr kablomuzdur. Şimdi ben bu üç kabloyu buradaki klemenslerin altında zaten renkleri belli. Sarı kablomuz, mavi kablomuz, kahverengi kablomuz. Buradaki klemensler bağlantısını yaparak bu ata ilk önce kablolarımı çekeceğim. Buradaki priz boğatını kullanacaktım. Benim bu boğata gelmem için buradaki boruları kullanmam gerekiyor. Buraya yolu takip edersek zaten belli oluyor buradaki çizgilerden, şeritlerden. Ben bunun hemen altındaki boru hattından kablolarımı uzatırsam buradaki boğatıma 3 kablomu da göndermiş oluyorum. Ve daha sonraki çalışmalarımı buradaki boğattan göndererek yapacağım. Ama ilk olarak bu 3 kablomuzu enerji klemenslerimizle bağlamamız gerekiyor. Bunu buradan çıkartıp yuvayı görmemiz için şöyle hafif tornavidaya tıklatarak açabiliriz. Bu bizim toprak hattımızdı. O yüzden ben toprak kablomu buradaki klemense bağlıyorum ve hemen saat yönünde tornavidamı çevirerek sıkıştırıyorum. Ve sıkıştırdıktan sonra her seferinde kontrol edin ki bir temassızlık olmasın. Yoksa istemediğimiz durumlar olur, devremiz çalışmayabilir. İkinci kısmımızda mavi kablomuz varmış, yani nötr kablomuz. Nötr kablosunu ben yuvasına yerleştiriyorum. Ve bunu da tornavidayla saat yönünde sıkıyorum.
İyice sıkmamız gerekiyor ki daha sonra temassızlık oluşabiliyor. Bunları da yaptıktan sonra tekrar yerine koyuyorum. Bunu da çıkartayım. Bu bizim kahverengi kablomuzdu. Onu da yerine yerleştiriyoruz. Ve hepsini kontrol ettim. Şu an için sağlamlar. Ben sigortadan gelecek olan enerji için 3 kablomu da bağladım. Bunlar bu hatta dursunlar. 3 tane kablomuz. Biz ne bağlantısı yapacaktık? Topraklı priz bağlantısı yapacaktık. Ben bu prizi bağlamak için, buradan herhangi bir yerden bağlamak için tekrar 3 adet kabloya ihtiyacım var. Çünkü priz üzerindeki 3 adet bağlantı yerine benim kablolarımı yerleştirmem lazım. Onun için ben iletken kabloları yeterli uzunlukta kestim. Uçlarını da soydum zaman kaybı olmasın diye. Bunu da kendi seçtiğim herhangi bir yuvadan bu hata kablolarımı ileteceğim. Bunu kullanayım. Burada zaten kabloda yerleri var. Bu hata enerji götürmek için buradaki boru hattını kullanacağım. Bunu uzattığımda bu hata da 3 adet kabloyu getirmiş oldum. Bu uçlarımız burada dursun. Çünkü bunlarla biz prizimizi bağlayacağız. Buradaki diğer kablonun uçlarıyla da benim sigortadan aldığım enerji kablolarını birleştirmem lazım. Renklerini kendi rengine göre birleştirmem lazım. Normalde burada klemensle birleştirsek daha sağlıklı bir yöntem olur ama şu an için bizim klemensimiz yok. O yüzden penseyle sıkmak da yeterli olacaktır. Ben buradaki sarı kabloyla enerjiden gelen sarı kabloyu birleştiriyorum ve penseyle bunları sıkıyorum. Çünkü daha sonra birbirlerinden ayrılıp temassızlık olmasın diye penseyle iyice birbirlerine temas etmelerini sağlıyorum. Sarı kablolarımızı birleştirdik. Sonra mavi olan nötr kablolarımızı birleştiriyoruz. Kablolar uzun olunca bazen böyle dolaşıyor ama uzun bırakmak zorundayız aslında çünkü daha ne kadar çok bağlantı yaparsak kablo uzunluğu o kadar bize faydalı olacaktır. Mavi kablolarımızı da birbirlerine penseledik. Son olarak bizim faz hattımız. Şu an sadece bir priz yaptığım için böyle pense sıkarken bazen kopabiliyor. Bunu hemen tekrar yan keskiyle ucunu açıyorum. Böyle döndürerek hafif bir kesik atıyoruz. Sonra kablomuzun ucunu sağa doğru kesmeden kaydırıyoruz. Biraz bunlar sert.
Şimdi tekrar kahverengi kablolarımızı birbirlerine penseleyelim. Çok sıkarsak az önceki gibi kopabilir. Ve burada bu hattaki işimiz bittikten sonra başka kablo bağlamayacağımızı anladıktan sonra hemen bantla açıkta kalan iletken uçlarımızı mutlaka kapatıyoruz. Burada iletkenleri kapatmazsak bu hat içinde birbirlerine temas ettikleri anda kısa devre olur. O da istenmeyen bir durumdur. Ben biraz şu an gelişi güzel bağlıyorum ama klemens olsaydı klemensle de bunların bağlantısını yapardık. Şimdi bizim bu hata gönderdiğimiz kablolardaki işimiz burada şu an bitti sayılır. Ne kaldı geriye? Priz bağlantımı yapmak kaldı. Prizi bağlamak için bizim yine 3 tane kablomuzun bu prizdeki şuradan göstereyim. 3 tane yuvası var yukarıda. Şurada da tornavidalardan anlaşılıyor zaten. Vidalardan. Bunları gevşeterek hepsini ağızlarını açıyorum. Priz bağlantısında önemli olan şu. Toprak hattımız her zaman orta kısma gelecek. Kesinlikle benim orta kısmıma toprak hattım gelecek. Faz hattıma nötr hattım sağ sol fark etmez. Onun yeri çok önemli değil. Sağ sol bize kalmış. Ama ben sarı yeşil toprak hattımı prizimin ortasına bağladım. Bunu yıldız tornavidayla sıkıştırayım. Kontrol ediyorum. Gevşek olmuş. Her zaman bağlantı yaptıktan sonra kontrol edin çünkü temassızlık olabiliyor. Şimdilik sağlam. Kahverengi kablomu da sol tarafıma koydum. Onu da sıkıştırdıktan sonra son olarak mavi kablomuzun da bağlantısını yapıyoruz. Ve bizim prizimiz aslında hazır.
Kontrol ettikten sonra çıkan kablomuz oluyor. Burada bir gevşeklik var sanırım. Açılmıyor bu. Yok, bu gevşemiyor hiçbir şekilde. Gevşemediği için sıkamadım herhalde. Yok. Başka prizle bir değişim yapalım. Hemen başka priz getireyim. Bunu deniyoruz hemen. Orta tarafa toprak hattımızı takıyorduk. Tamam, bu gayet güzel yerleşti. Sağ sol faz ve nötr fark etmez demiştik. Mavi kablomuzu da yerleştiriyoruz. Tamamdır. Kontrol ediyorum. Üçü de sağlam şu an. Ben bunu buradaki yuvasına yerleştireyim. Yerleştirebildiğim kadar görüntümüz hoş olsun. Normalde bunları vidalarla buraya sıkabiliyoruz. Bu bunun değildi. Diğer prizinde ama deneyelim. Tamam. Bu şimdilik burada kalsın. Bunları da güzel bir şekilde kıvırıyoruz. Zaten ağızlarını kapatmıştım. Bu atımıza yerleştiriyoruz. Daha sonra başka bir priz bağlamak istersem de yine buradaki bu hattan ortak güç kablo koyuyorum. Yine farklı bir prizimi yerleştirebiliyorum. Normalde bu hata buradaki kabloyu yerleştirdikten sonra ben sizden bu şekilde kapağıyla kapatmanızı isteyeceğim. Vidaları şu an için yok. Vidalayacaksınız ve hiçbir şekilde bizim bu hatımız açıkta durmayacak. Şu an bu durabiliyorsa böyle dursun. Düşebilir, böyle kalsın. Fişimiz de böyle dursun. Şu an vidalarıyla yanımızda yok. Vidaları sıkamadım. Normalde buraya yerleştirdiğimizde buradan çıkmayacak. Ben şimdi sigortayı açmak için önce fişimi takacağım.
Fişimin takılı olduğunu buradaki ışıktan anlıyorum. Sigortayı kaldıracağım. Kaldırdım. Şu an benim plançeteme enerji geliyor ve benim prizim çalışıp çalışmadığını ben kontrol kalemiyle kontrol edebilirim. Çünkü buradaki, şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama burası benim faz hattım olduğunda ışık yanıyor mu? Yanıyor. Demek ki bu prize şu an enerji geliyor. Ve prizimin çalıştığını buradan anlayabiliyorum. Sizden şunu da isteyeceğim. Multimetre üzerinden de biz gerilim ölçebiliyorduk. Ve şu an prizdeki gerilim gerçekten 220 volt mu? Çünkü evlerimizde bizim 220 volt var alternatif gerilim. Ve ben buradan alternatif gerilim ölçtüğümde 220 volt alabiliyor muyum? Onu kontrol edeceğim. Alabiliyorsam zaten prizimin çalıştığına emin oluyorum. Normalde 220 volt alıyorduk. Multimetre ile ilgili bir sorun olabilir. Bu şekilde faz ve nötr kısmına ben kablolarımı takıyorum. 220 volt almış olmam gerekiyor. Sanırım multimetre ile ilgili bir sorunumuz olabilir. Başka multimetre mi? Şu tarafta var multimetrelerimiz. Ben derslerde de öğrencilerin yaptığını kontrol etmek için 220 voltu çocuklara, öğrencilere gösteriyorduk. Ve o yüzden prizin çalıştığına emin olabiliyorduk. Başka bir multimetre deneyelim. Multimetre burada kom yazan kısma ben siyah kablomu toprak olanı takıyorum. Kırmızı kablomu hemen bir üstüne takıyorum ve buradaki alternatif gerilim olan voltaja getiriyorum. Ve gördüğünüz gibi 233. Genellikle biz 230 ölçeriz. Yuvarlayıp 220 voltta diyebiliyoruz. 220, 230'u gördüğümüz zaman benim prizime şu an standart gerilim geliyor. Ve priz tesisatımız bu kadar. İşlemimiz bittikten sonra sigortayı indiriyoruz. Fişimizi çıkartıyoruz. Bağlantılarımızı ondan sonra söküyoruz. İyi günler arkadaşlar.